Başlar bu gemi ne zaman duracak ya?
Ya Peter, beni neden uyandırdın ya? Ben hemen bakayım. 10 dakika kalmış.
Tamam Başlar, bu gemi hemen insin ya. Daraldım.
Beyler, klimayı açın.
Tamam dur, açıyoruz.
Benim karakterim bacak
Oh Baştak, rahatladım ya.
Hey hu ra ra utladım.
Baştak, bu gemi sallanıyor. Herhalde bozuldu. Lütfen şunu tamir et.
Dur, ben açarak hemen tamir ederim.
Put.
Peter, buradayım, burada motorum. Tutundum, şimdi tamir ederim. Çık. Hayır.
Baştak, geleyim mi oraya?
Hayır, gelme, çok tehlikeli görünüyor.
Baştak olamaz. Ağlarımla çekiyorum.
Oh Peter Bey. Kurtuluyorum.
Baştak durun, Kaptan Amerika geliyor. Ah, dur Stark, ben geliyorum, dayan dostum. Şimdi. Dı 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 du di du di du.
Dur dur, üstüme atlayacaksın üstüme.
O zaman sen de beni tut. Kalkanım düşüyordu az daha.
Tamam, tuttum. Havayı çek.
Stark, kalkanım burada, tutundum.
Tamam.
Tutundum şurada şurada. Tamam bak şurada ayağımla işaret ediyorum, çabuk.
Dur dur, bekle, buraya almamız lazım. Çık çık. Dur dur, dönüyoruz gemiye. Haydi gidiyoruz.
İkimiz de hadi. Ah, Allah.
Geldik
Stark, kurtulduk.
Evet.
Du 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 du.